Furkan,
Tamam abla ya. Yüzün gülsün diye söylüyorum. Tamam, dikkatli olacağım söz.
sen uzaktayken daha güvendeydin benim için ama şimdi seni de korumak zorundayım.
Abla, çocuk değilim ben de.
Çocuksun.
Çok seviyorum seni. İyi ki benim ablamsın.
Ben de seni seviyorum.
Ama nasıl daha çok severdim biliyor musun?
Ha, nasıl severdin anlat bakayım.
Kahvaltımı şimdi buraya getirsen. Simit, peynir falan.
Sen buraya bayağı yemek yemeye geldin değil mi?
Çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Hayatım, işe gitmedin mi sen?
Hastayım dedim.
Hastayım dedin. Dünden beri bir tuhafsın hayatım ya. Hiçbir şey anlatmıyorsun da. Ne oluyor Özgür?
Biraz düşünmeye ihtiyacım var Berna.
Tamam da neyi düşünmeye ihtiyacım var? Söyle beraber düşünelim. Ne düşünüyorsun bu kadar?
İşin içinden nasıl çıkacağımı düşünüyorum.
Hangi işin? Timur seni yine istemediğin bir şeye zorladı değil mi? Ben gidiyorum konuşuyorum ve hallediyoruz, tamam mı?
Dur. Dur tamam. Otur. Tamam anlatacağım.
Hadi.
Ben bir halt yedim. Başım büyük belada. Bundan nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum.
Timur şirkete çağırdı. İmzalamam gereken bir ton belge varmış vakıf için.
İmza günü.
Akşam ne yapıyoruz? Araba falan mı kaçırsak?
Yok, bu gece görev yok.
Ya niye? Yine sıkıcı bir gece olacak.
Yani sıkıcı ama güvenli. Her gece böyle maceralara atılamayız. Temkini elden bırakmayalım.
Tamam.
Bu Özgür ilginç bir adam.
Niye ki?
Yani göründüğünden daha fazlası var sanki.
Bilmem. Yani Özgür'e hiç o yönden bakmamıştım.
Timur çok güvenir mi ona?
Yok, Timur kimseye güvenmez. Ama sağ kolu ve sonuçta kuzeninin eşi.
Yani doğru, aileden sayılır. O yüzden zarar verme potansiyeli daha az.
Bence aile o kadar da zararsız bir şey değil Adem.
Sen gene de Özgür'le ilgili bir şey sezersen
Ben sana haber veririm.
Yok yani Özgür. Sen şimdi gittin Abdullah'la işbirliği mi yaptın?
Yaptım tabii. Geleceğimiz için yaptım.
Güzel. Timur bunu duyarsa ikimizin de sonu olur biliyorsun değil mi?
Mesele tam da bu zaten Berna, anlamıyor musun? Timur öğrenirse, Timur görürse, Timur ne düşünür, Timur ne der? Timur, Timur, Timur yeter artık. Özgür'ün ne hissettiğiyle, ne düşündüğüyle kimsenin ilgilendiği yok. Timur için yıllardır köpek gibi çalışıyorum. Elimde ne var? Bir hiç. Bizim için yaptım Berna. Bizim için. Bıktım artık. Bıktım. Timur'un tepeden bakan küçümseyen tavırlarından bıktım. Ne kadar çalışırsam çalışayım beni ciddiye almayacak. Yıllardır pis işleriyle ben ilgileniyorum. Bekir kadar kıymetim yok. Niye Berna? Niye? Niye?
İyi de hayatım. Abdullah mı çözecekti problemlerimizi? Ha? Daha iyi bir yol bulabilirdik.
Bulduğum yol en iyisiydi. Bu kaza olmasaydı kendimi güvenceye almıştım bile. Oysa şimdi hem kozumu kaybettim hem de tehlikedeyim.
Tehlikedeyiz Özgür.
Bekir, basın grubuyla konuş, benim ağzımdan bir taziye yazsınlar, medyayla paylaşsınlar.
Tamamdır Timur Bey.
Bu arada Yasemin yoldadır. Vakıf dosyalarını imzaya hazırladı.
Timur Bey, bu bir önceki imza gibi değil değil mi? Bu Yasemin Hanım'dan boşanmak için olan.
Bekir, ben o konuyla ilgili kimse bir şey söylemeyecek, konuşmayacak demiştim. Hatırlıyor musun? Efendim?
Evet.
Güzel. Yasemin'den boşandığımı kimse bilmeyecek.
Tamamdır.
Avukatlara tekrar hatırlat. Abdullah'ın ölümünün hassasiyetini. Eğer basın kurcalamaya çalışırsa hemen açıklama yapsınlar. Fırsat vermesinler.
Ben avukatlarla tekrar konuşurum. Vakfın belgelerini getireyim.
Günaydın Nesibe abla.
Günaydın kuzum.
Furkan dün gece de mi gelmedi?
Yok, geldi de biraz geç geldi galiba.
Hı.
Günaydın. Defneler fenaydı vallahi. Biz dün gece de çıktık. Sen belli ki ev kuşu olmuşsun.
Hı hı. Sen de ayılamamışsın belli ki. Nesibe abla, misafirimize bir kahve yapalım da kendine gelsin. Ben dışarıdayım.
Furkan Bey oğlum, arkadaşları mı üzdü benim kuzumu?
Nesibe abla, öncelikle bana Furkan diyebilirsin. Bu bir. İkincisi, senin o kuzum dediğin var ya, kaplan kaplan. A tiger, you know?
Öyle detaylı incelemene gerek yok. Her zamanki şeyler. Vakfın faaliyet raporları falan.
Herkes şüpheli falan diyor Abdullah'ın ölümü için.
Medyanın sevdiği hikayeler. Sonuçta kanında alkol bulunmuş. Bence trafik kazasından başka bir şey değil.
Senin ortağın olduğu için seni de soruşturmaya almasınlar.
Alsınlar hayatım. Bence problem yok. Ben sonuçta vergilerini ödeyen normal bir vatandaşım. Sen kafanı takma böyle şeylere.
Şahı sıkıştırmışlar ha?
Evet. Ama kurtarır bence.
E tabii. Piyonlarla farklı bir strateji geliştirilebilir.
Aynen. Savaşı piyonlar kazanıyor Adem. Biliyorsun.
Ya bu Abdullah'ın ölümü Timur Bey'in işlerini etkiler mi sence? Ortaydı sonuçta.
Yani. Evet ortağıydı ama Timur Bey'e bir şey olmaz merak etme. Bu alemde vezirler geçici Adem. Önemli olan şah. Şahın da sırtı kolay kolay yere gelmez. Hemen bulurlar yeni bir ortak.
Bu işler o kadar kolay mı ya?
Doğru adımları atarsan kolay tabii Adem. Neyse sen boş ver. Kafanı takma bunlara.
Hayat, sen Adem'le eve dön. Benim birkaç işim var, halledip geleceğim.
Tamam.
Bekir.
Bakalım. Hadi bakalım. Hadi şimdi. Hadi bir, iki. Hayda. Kızım niye yapıyorsun bunu güzel kızım? Bal kızım. Hadi ne olur bir kere de. Hadi bakalım. Hadi. Ya, yavrum niye çalışmıyorsun? Neden yapıyorsun bana bunu?
Ne oldu, senin bal kız çalışmıyor mu hala?
Ya Fatma, ben bu arabanın her şeyini değiştirdim ya. Her şeyini, bujilerini değiştirdim, motor kapaklarını değiştirdim. Çalışması lazım aslında. Çalışması lazım. Benim de seni Boğaz turuna götürmem lazım. Bunların hepsini <laughs> planladım aslında ama işte.